Manifestivale hazırlanıyoruz. <laughs> Renkli güzel bir şeyler giymek istedim. Hemen başlayalım. Şöyle sarılı yeşilli bir korsem var. Bence çok tatlı olacak. Bunu giyiyorum hemen. Ben bu arada çok heyecanlıyım çünkü kızları dinlemeyi çok seviyorum ve ilk defa canlı dinleyeceğim. Gideniniz varsa ve orada beni görürseniz lütfen gelip selam verin. Altıma upuzun ve bosbol bir kotum var. Bunu giyeceğim. Arkadan da böyle bağcıkla bağladım. Aslında kombinimiz böyle ama buna bir sürü aksesuar eklemek istiyorum. Bu aslında üstümdekinin takım eteği. Bunu kafama bandana gibi bağlayabilirsem bence çok tatlı olacak. Ne düşünüyorsunuz? Bence çok tatlı oldu. Aa, çok beğendim. Arkadan biraz eh duruyor ama arkamı ben görmediğim için benim sıkıntım değil. Hemen takılarımı takıp geleceğim. Böyle bir kolye taktım. Yüzüklerim böyle. Bir de bel zinciri taktım. Çanta ve ayakkabı alıp hemen çıkacağım. Çanta olarak bunu aldım. Ayakkabı olarak da bunları giyeceğim. Yeşilin elli tonu oldum ama çok renkli olmak istiyorduk zaten. Amacımıza ulaşmış olduk. Size çıkarken göstereceğim. Son halim böyle. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize çok öptüm.